Herkese yeni bir Aralog videomdan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu iki gündür motivasyonum o kadar düştü ki size anlatamam. Yani video çekesim gelmiyor. Allah'tan stoklu gidiyorum. Yani beş gün önceden gidiyordum biliyorsunuz zaten. Ve biri şey demiş, niye videolar bir hafta önceden geliyor diye, geriden geliyor diye. Arkadaşlar elimden bu kadarı geliyor. Yani çocuğum var. Yani benim bugün çektiğimi editleyip yarın atmam biraz imkansız gibi görünüyor. O yüzden ben önceden çekmeye başladım. Zaten bunu bilerek yaptım. Ve daha da iyi oldu bence. Siz de seviyorsunuz. Aralog videolarımı çok seven bir kitle var şu an. Ve biteceği için üzülen ayrı bir kesim var. Yani <laughs> Aralog bitiyor arkadaşlar artık. Ee, biliyorsunuz son videolarımı çekiyorum. Sanırım bir iki gün daha çekeceğim. Sonra da Aralık ayını kapatacağız birlikte. Ama Ocak ayında şöyle düşünüyorum. Önceden söyleyeyim size. İşte iki gün arayla falan atmayı düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Yapmak istiyorum. Çünkü motivasyonumu düşürmek istemiyorum. Şimdi bugün böyle hazır makyajımı yapmışken, kendimi iyi hissediyorken sizlere açayım dedim. Çünkü neden açtım biliyor musunuz? Yarın kayınvalidemler gelecek ve öncesinde hazırlık yapacağız arkadaşlar. Yarın için ben e, lahana sarmayı düşünüyorum. Yani bugünden sarıp yarına hazır olsun dedim. Bir gün önce dinlenmiş olunca daha güzel oluyor bence. Hem lahana sarması soğuk da yeniliyor, sıcak da yeniliyor. Böyle güzel. Kıymalı yapacağız. Onlar kıymalı sevdiği için ben de kıymalı yapmak istedim. Kıyma içini hazırlamıştım. Yani öncesinde buzluktaydı. Onu çıkarttım dünden. Ee, o hazır. Sadece pirincini falan filan o kısımları ayarlayacağız. Birlikte soğan kavuracağız. İçini kavurup yap- yapacağım. Zaten birlikte yapacağımız için tarifini de vereceğim. Ve dün de Ali ile birlikte e, cevizli, havuçlu, tarçınlı bir de portakal kabuğu rendeledim. Güzel bir kek yaptık arkadaşlar. Mikserim bozuldu. Çok üzgünüm. Uç tarafı bozuldu. Yani motor kısmı çalışıyor. Hani onun takma çıkartma şeyleri var ya. O blender olan kısmı çalışıyor mesela onu taktığımda. Ama öteki iki uçlu mikserim bozuldu maalesef. Elimizle çırpmak zorunda kaldık. Bir yandan Ali çırpıyor. Sen yorulduysan bana ver anne falan diyor. Kıyamam. Dün çekmek isterdim ama maalesef onu böyle akşamüstü falan yaptık zaten. Ee, bir de mikseri de o halde görünce modum iyice düştü. O yüzden hiç açmadım kamerayı da. Ee, evi toparlayacağım. Dün birazcık evi süpürdüm, salonla mutfağı. Diğer tarafları yapacak halim yoktu. Ve zamanım da yoktu açıkçası. Dün akşam yine edit yaptım. Bugün video attım sizlere. Öğlen on iki buçukta atmaya başladım. Bundan sonra da öyle olacak arkadaşlar. Yani akşam beşte artık atmayı düşünmüyorum. Bunu da söyleyeyim. Bir de sabah kalktım, Alya'nın e, burnu akıyordu. Birazcık da hapşırması vardı. E, umarım geçer. Yani çok uzun sürmez. Gece birde uyandı. Anne burnum tıkanık dedi. E, burnumu yıkar mısın dedi. Temizler misin? Su fışkırtıyoruz yani. Biz de gittik <laughs> gece gece. Ben zaten uyumuyordum da Ali e, uyandığını görünce hemen kameradan gittim yanına. E, uyutmaya çalıştım ama işte öyle deyince kaldırdık. Sonra burnunu falan açtırdık banyoda. Ve daha sonra şey yapmadık. Hani çektirme işlemini yapmadık zaten. Onu biraz istemiyor. E, burnuna su fışkırttık. O biraz rahatlattı. Öyle uyuyakaldı.
Kedi sesi geliyor bu arada. Cold mix damlaları oluyor. Yastığını ondan sıktım öğlen uyuttuğumda. on iki buçukta uyudu bugün. Ee, bir buçukta uyandı. Ama Alya'nın sesi neden çıkmıyor? Onu soracak olursanız. Az önce Hüseyin geldi ve Alya'yı götürdü arkadaşlar iş yerine. Ben de rahat rahat işlerimi yapayım diye lahana sarmasını Alya ile birlikte yapamam zaten. Ya Alya uyuyunca gece yapmam lazım ya da Alya'nın bu evde bulunmaması gerekiyor. E, iş yerinden bir arkadaşı, o da çocuğunu almaya gitti Alya geliyor diye. Onlar birlikte orada oynayacaklar. Hüseyin akşam altıda gelecek arkadaşlar ve toplamda dört saatimiz var. dört saatte neler yapılıyorsa onu yapacağız hızlı bir şekilde. Ha bu arada öncelikle şunu da söyleyeyim. Lahana sarmasıyla, yani lahanayı yapmakla işe başlayacağım ki onu halledeyim önden. Temizliği zaten Alya varken de yapabiliyorum. O sorun olmuyor. Yarın zaten Hüseyin de evde, hafta sonu olduğu için e, hep birlikte işin ucundan tutarız diye düşünüyorum. Eşim de bana yardımcı oluyor. Allah razı olsun ondan. Eğer ki şunu soracak olursanız, hani arkamda falan çıktıysa az önce, e, Alya uyurken banyoda biz saçımızı kurutamıyoruz arkadaşlar. Ay konuşamadım. Saçımızı kurutamıyoruz arkadaşlar. Buraya gelip burada kurutuyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Yani mutfakta kurutma işlemi yapıyorum. Çünkü en uzak mesafe burası. Aslında uyanacağı da yoktu işte. Uyanır diye yine de düşünüyoruz yani. Tabii ki ilk önceliği mutfağı toparlamak. Mutfağı toparladıktan sonra lahana sarmasına başlamak. Çünkü elim ayağıma dolaşacak ve ben sinir olacağım. E, bulaşık makinesinde kirliler vardı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şu kısmı halledelim.
Evet, lahanaları haşlamaya koydum arkadaşlar. Şimdi lahanalar haşlanırken hemen iç harcını hazırlayalım. Ben kıymalı yapacağım dediğim gibi. Normal usulde yapmıyorum. Yani kıymayı çıkarın, o şekilde de oluyor zaten. Bir de ekstradan ben maydanoz ve dereotu eklemeyi düşünmüyorum. Çünkü aile yemiyor. Pirinç görmesi lazım içinde. Bir de kıymalı olunca belki yer, bilmiyorum. Yani emin de değilim. Yoksa şey diyorum, e, gittiğim yerlerde aile sevmiyor lahana falan diyorum. Sonra yiyor, beni utandırıyor. Zaten hep öyle olmaz mı ama? Neyse. Şimdi şöyle bir tane büyük ve bir tane küçük soğanım var. Bu ikisi yeterli bence. Bunları doğrayacağım. Ben iç harcını pişirip yapacağım. Normalde pişirmeden yapan da var. Ama ben kıymayı falan öyle çiğ bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Pişirip yapmak daha güzel olacak bence. Şöyle altı diş sarımsak. Sarımsaklı çok güzel oluyor. Bir de bol yağlı güzel oluyor arkadaşlar. Yağı bol olursa bunun lezzetsiz olma gibi bir ihtimali yok. Sarmanın ve lahana sarmasının. Bol bol yağda pişecek. Ben yine çok kötü oldum. Gözlerim akıyor arkadaşlar. Of neyse. Şimdi zeytinyağımı getiriyorum. Yaklaşık bir su bardağına yakın zeytinyağı koyacağım. Bu arada lahanalarım oldu. Burada da tavuk var. Çorba yapacağım. Dünden tavuk haşlamıştım. Şu prizi kapattım gördüğünüz gibi. Umarım yanmaz. Yani böyle elimde yapay bitki vardı. Ben de değerlendirmek istedim arkadaşlar. Çünkü çok kötü bir görüntü oluyordu. Böyle yaptım. Aslında şurayı da yapsam iyi olacak da uğraşmak istemedim nedense. Allah'ım gözlerim aktı. Çok kötü. Siz göremiyorsunuz ama bayağı ıslak. Sonra benim şöyle karışık salçam var. Sağ olsun kayınvalidem yapıyor. Bundan böyle üç dört tane daha var yani evde. Açılmadık. Uzun yıllar gidiyor arkadaşlar. Bozulmuyor zaten salçada. Karanlık ve e, böyle soğuk ortamda durduğu sürece sıkıntı yok bence. Şimdi salçasını ekleyeceğim. Daha sonra pirincini yıkayacağım. Pirinç de yaklaşık bir buçuk su bardağı pirincim olacak. Onun ölçüsünü yaparım. Size o şekilde söylerim. İçine de kıyma gireceği için ekstradan çoğalacak zaten iç. Bulgur koyan da var ama ben bulgur koymayı düşünmüyorum.
Ee, tadını değiştirir diye, bilmiyorum nasıl oluyor. Hiç bulgurla yemedim yani. Bakın öncesi haşlanmıştı zaten. Onları ayırdım. Çok fazla tutmadım. Bir beş dakika falan. Zaten şey olacak. E, ekstradan bir daha pişecek. Şimdi öteki iki tanesini koydum. Bir iki tane daha kaldı. Onlar da haşlandıktan sonra hemen lahana sarma işlemine başlayacağız. Soğanım da böyle kavrulmaya başladı. Birazdan baharatlarını falan da ekleyeceğim. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben kimyon, karabiber, tuz eklemeyi düşünüyorum. Nane belki birazcık eklerim, bilmiyorum. Naneyi, naneden emin değilim yani ama ekleyen de var. Şu kadarcık pirincim kaldı. Bence yeter. O yüzden gidip almadım arkadaşlar. Ee, ama tabii yemek ve sonrası için almam gerekecek. Bugün üşendim açıkçası. Bir de bunlarla falan uğraşacağım ya, o yüzden hiç gitmedim almaya. Bakalım kaç su bardağı çıkacak buradan. Bence bunun hepsini de kullanabiliriz ya. Şöyle bir su bardağı çıktı. Yıkayacağım tabii ki de pirincimi nişastasından arındırmak için. Hiç artar mı acaba? Arkadaşlar yıkayalım. Şimdi yıkamış olduğum pirinçlerimi ekliyorum. Evet, salona giriş yaptım arkadaşlar. Çünkü tüm malzemeleri buraya getirdim. Yani hazır şu an masada. Bakın. O sırada salonumun hali. Sadece şu kısım dağınık biraz arkadaşlar. Dün aslında süpürmüştüm dediğim gibi. Salon falan gayet iyiydi aslında. Bugün sabah oldu ne olduysa. Ee, şu sarma işini bir halledeyim. Sonra da zaten evi toparlamaya başlayacağım. Ve sonra da artık süpürgeyi tutarım burayı bir turda. Sonra diğer odalara gireceğim. Bu arada saatimiz üç buçuk oldu. Bayağı geçti yani. Evet, ben yerimi alıyorum arkadaşlar. Bunlar soğumadan işleme başlayamazdım. Bir on beş dakikada bunların soğumasını bekledim. Bu arada için tadına baktım. Çok güzel. Yanlarını kapatmadan ben saracağım.
Ve sonuç arkadaşlar, bakın çok da güzel oldu bence. İnce ince sardım böyle. Alttakiler birazcık bir tık kalın. Bunlar çünkü ortasıydı lahananın. Burayı da bugün akşam yemek için yaptım. Yani burayı aslında buraya sığdırmaya çalıştım ama onu hiç hesap edememişim arkadaşlar. Ve şu kadar da iç arttı. Artık bunu normal pirinç nasıl yapılıyorsa onun gibi yapıp pişirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu zebil olmasın. Aslında o son bardağı eklemeyecektim <laughs> pirinç. Ya da bir buçuk su bardağı yeterli olacaktı. Ben biraz fazla yaptım. Gözüm doymuyor benim sanırım. Yani az gelir, işte iç yetmez falan diye düşündüm büyük ihtimalle. Ee, o yüzden bu kadar arttı. Ama dediğim gibi yapacağım. Evet, ışıkları da açtım. Bu arada ben hemen ocağa koydum arkadaşlar lahana sarmasını ikisini de. Bunlar büyük ihtimalle kaynamaya başladı. Burayı süpürmeyeceğim bu arada. Yarın süpüreceğim. Onu e, şey yaptım. Çünkü dün süpürmüştüm burayı ben. Ve mutfağı da süpürdüm. Oralar temiz. Hol, küçük oda, yatak odası, Ali'nin odasını da süpürmeyeceğim. Orayı da yeni yaptım. Bir oralar kaldı. Yani normalde burada da biraz kırıklar var. Bir onu aldıracağım hemen. Çok detaya inmeden salonu. Sonra da artık e, yarın da villada falan yaparım işte. Bilmiyorum ne yapacağım. Yarın bir de ana yemek düşünüyorum. Ne yapabilirim diye. Bilmiyorum. Keşke hemen böyle video atıp siz bana söyleseniz, yorumlarda yazsanız işte yarın şunu yap falan diye. Ama Instagram'dan Allah razı olsun yazıyorsunuz. Hani fikir veriyorsunuz. Çok sağ olun.
Ve artık bitirdim arkadaşlar temizliği. Burası bakın bu şekilde derli toplu. Bir tek Alya'nın oyuncakları burası arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani bu mutfağı kurdurmamızı istedi. O yüzden burada duruyor. Çok fazlalıkları aldık, ayırdık. Hüseyin ayırdı daha doğrusu. Neyse şu yastıkları düzeltmeyi unutmuşum. Oraları görmeyin. Bayağı da güzel oldu. Tertemiz oldu. Yarın bir vira da çekeceğim. Dediğim gibi. Başka da bir işim kalmadı. Salonun bu halini beğenmeyenler var aranızda. Ama ben çok beğendim arkadaşlar. Yani Hiç gözüme de batmıyor. Değişiklik iyidir diye boşuna dememişler. Bana da çok iyi geldi. Yani bunu söylemek istiyorum en başında. Bir süre böyle kullanacağız biz. Şu poşeti alacağım. Odaya götüreceğim. Çünkü bunda Alya'nın kitapları var. Arada sırada çıkarttığım kitaplar. Burayı da ayarladım. Bir tek şu ceketlerden arındırma yapacağım. Yani kullanmadıklarımızı kaldıracağım. Sürekli dolaptan getirip buraya asıyoruz çünkü. Mutfak zaten toplu. Bir tek fırın temizliği yap- yapacağım diye şu fırındaki tepsileri falan çıkarttım. Bir de şuranın üstünü birazcık toparlayacağım. Ama genel olarak temiz yani. Şimdi biliyorsunuz ki banyoları, tuvaletleri de az önce yaptım. Bakın çok da tertemiz oldu. Parıl parıl parlıyor şu an. Bir tek havluları değiştireceğim. Banyoda bu şekilde oldu. Her yeri göstereyim, siz de görün. Burayı zaten Sevim yeni toparlamıştı biliyorsunuz ki. Burası da bu şekilde. Şimdi şu odaya giriyorum, şuraya.
Evet, gurme geldi.
<laughs> Hüseyinler geldi arkadaşlar. Ben de tam böyle işleri bitirdim sayılır ama daha değil. Çamaşırlar var, onları falan duracağım. Bunları yarın mı yapsam acaba ya? Bilemedim. Çok yoruldum. Efendim anneciğim.
Gel gel bak video çekelim gel.
Gel yanımıza gel. Ne oldu?
Kucağıma alacağım.
Top mu?
Hmm, nerede?
Hangi topun?
Aa, Barbie'li mi?
O oyuncak kutusu var ya kare.
Onun içinde.
Onun içinde.
Evet, biz geldik. Ee, Alya'yla yarım günüm iyi geçti.
<laughs> Yarım.
Duygularımı, düşüncelerimi soracak olursanız gayet iyiydi. Arkadaşı da geldi zaten. Benim iş yerinden bir arkadaşım var. Onun çocuğu var. Onunla birlikte iyi anlaşıyorlar.
Evet.
Ee, oynadılar bol bol. Biz de işlerimize baktık.
Köfte yemiş işte verdim.
Köfte yedi, e, ceviz yedi, meyvelerden yedi işte farklı farklı.
Ceviz yemiş, meyve yemiş. İyi.
Şimdi sen neler yaptın tadımına başlıyoruz.
Evet, ben bir tattırayım arkadaşlar. Hatta size de göstermedim ya son halini.
Şu, bu ne?
Şöyle bakın bir. Bu biraz dibine tuttu ya. Çok üzüldüm.
Hmm.
Banyoyu tuvaleti o sıra yapıyordum.
Bunda öyle bir şey yok.
Onda öyle bir şey yok. O, o tam ayarında pişti de. Şu birazcık.
Hmm. Kıymalı.
Nasıl?
Çok güzel. Sadece hafif tuzsuz.
Tuz.
Tuzu birazcık eksik.
Ya salça da ekledim ya, tuzludur falan dedim.
Hmm. Doğru doğru canım. İsteyen kendi, kendi tabağına alsın.
Ondan evet.
Ama kıyma var ya çok güzel yapıyor biliyor musun? Kesinlikle bu lahana sarmasında bence kıymalı iç olması lazım. Bilmiyorum içleri sizler nasıl hazırlıyorsunuz arkadaşlar?
Annem dedi ki hayır asla olmaz dedi mesela. Ama annem de yapmadığı için yani kıymalı yemiyor ya normalde de.
Yemiyor.
Ondan bence. Şimdi ben su koydum, tavuğu, tavuğu şey yapacağım, çorbasını yapacağım.
Sanki
Sen bayağı yemeği yedin.
çok lezzetli oldu.
Akşam yemeğini yedin.
Hmm.
<laughs> Ayaküstü.
Çok lezzetli.
Güzel mi gerçekten ya?
Hmm, vallahi çok lezzetli.
Dur ben de tadına bakayım.
Yani kıyma da bol olmuş içinde. Gayet güzel.
Hmm.
Çok iyi.
Babam da hep böyle kıymalı sever işleri.
Ben kıymayı da direkt kıyma olarak koymadım bu arada.
Hmm.
Kıymanın içi hazırdı zaten.
Hmm.
Bugün anneye köfte yaptım ya.
Hmm. Ben karıştırdım maydanozlu falan.
O, o çiğdi zaten. Aynen hazırdı.
Aynısı.
İçine direkt ekledim ama zaten baharat da ekledim ekstradan. Kekiktir, kimyondur, nanedir onları da ekledim.
Hmm. Eline sağlık.
Şimdi ben afiyet olsun. Tavuk suyu çorbası yapıyorum arkadaşlar ama yetişemedim tabii. Hüseyinler gelmeden yapayım dedim de.
Blender orada mı açacaksın aşkım?
Blender'ı çok zor. Nerede yapacağımı ben de bilmiyorum. Şu prizde yapıyordum öncesinde. Çok rahattım ama artık yapamıyorum.
Yan taraftan çekersin.
Terbiyeli normal klasik tavuk suyu çorbası yapıyorum. Limonlu falan ekledim zaten.
Şehriye olacak mı?
Yok ya, tavuğu didikleyeceğim, sonra blenderdan geçireceğim.
Hmm.
Aile yemiyor ya, öteki türlü.
Hmm. Anladım.
Aile neler yaptın bugün? Atlas'la oynadın mı?
Hı hı.
Skater sürdünüz mü?
Evet.
Şu kadar bir şeyle tereyağı ekleyeceğim çorbaya arkadaşlar. Evet, ben fırın temizliğine başlıyorum arkadaşlar. Bayağı yağlanmış, onu fark ettim. Şimdi ben normalde Rossmann'daki köpüklü olan, ismini unuttum şu an, gerçekten hatırlayamıyorum. Ee, gri bir şişesi var böyle silindir. Kırmızı kapağı var. Belki hatırlayanlar, bilenler vardır aranızda. Ee, önceki fırın temizliklerinde çünkü onu kullanmıştım. O şu an yok. En son bitmişti. Ben de almayı unuttum. Ya da aklıma gelmedi, bilmiyorum. Ee, ben de şu sirkeli temizleyiciyle, Hijyenik diye bir markanın sirkeli temizleyicisiyle bu mutfak, banyo, çamaşır, bulaşık makinelerinde, seramik yüzeylerde vegan bir ürün zaten. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Şimdi içine sıkıp bırakacağım. on beş dakika sonra birlikte tekrardan e, silme işlemine başlayacağız. Ve en sonunda durulayacağız zaten. Başka bir şey yapmayacağım. Şimdi ben her yerine güzelce sıkıyorum. Kapatıyorum kapağını ve bekleyeceğim. Şu an hiçbir işlem yapmayacağım. Bir on beş dakika beklesin.
Lahana çok iyi. Onlar da kesin lahana sarması yiyordur.
Düşünsene iki gündür lahana sarması yiyoruz kızım diyormuş. Bugün de şansımıza sen sarmışsın. Ana yemek ne yapalım aşkım?
Anne ekmek yiyeyim misin?
Anneciğim.
Balık yapabiliriz.
Fırında balık mı?
Hı hı. Levrek olabilir.
Alya baba böyle büyük balık alıp gelsin mi sana?
Anne.
Yarın balık yer miyiz? Anneciğim atma içine, içine atma. Yiyecek mi bunları?
Evet.
Bugün banyo edelim Alya senle. Sonra ben senin her yerine Vicks süreyim. Gözü akıyor ya. Kıyamam. Yarın göz nezlesi bu.
Anneciğim ekmeği yeme sadece öyle. Çorbayla birlikte ye.
Ben böyle yaptım, ben benim yaptım, böyle yaptım.
Hı hı.
Böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım.
Evet annem, aşkım. Oh. Seni yerim. Kalp'e mi içirsek acaba?
Yapmadım.
Doydum.
Duydun mu? Bunu yemedim. Bir tane de bunu ye ne olur.
Onlardan hiç beğendin mi o sarmayı?
İki tane yedin ne olur bir tane daha ye.
Ay yaptım.
Benim hatırım için.
Ay benim ben.
Sen ne yedin bugün? Meyve yedin mi? Muz falan? İş yerinde, babanın iş yerinde.
Hı hı.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Ceviz yedin mi? Başka?
Mandalin.
Ben, ben de
Mandalina. Başka? Köfte. Kaç tane yedin köfteden?
Bir, iki.
Bir mi? Bir buçuk.
İkinci bitmedi.
<laughs> Ötekileri şey getirdi.
O da aynı.
Atlas.
Bir buçuk yani.
Ne yaptın devamlı?
Getirdim mi içeri?
Getirdin mi?
Anne.
Köfte yiyecek misin Ali? Bir tane köfte yer misin şu an?
Evet.
Anne, ben yemiştim atıyor mu?
Yemedin mi?
Gittim.
E yedin. Şimdi bir tane daha ye. Evet, biz yemeğimizi yedik. Sonrasında hemen hızlı bir kahve içtik arkadaşlar. Ve e, hemen Alya ile ikimiz banyoya girdik. Güzel bir duş alalım dedim. Çünkü Alya'nın burun akıntısı olduğu için sinüsleri açılsın dedim. Hani sıcak duş iyi gelir. Ee, sonra böyle Vicks'le ovdum her yerine. Ayaklarına masaj yaptım. Bacaklarına falan masaj yaptım. Boğazlarına Vicks sürdüm. Şu göğsüne sürdüm falan. Herhangi bir şurup vermedim. Yattı uyudu şimdi. Ben fırını unutmuşum. Onu fark ettim. Sonradan aklıma geldi. Fırına sıktık ama silmeyi unuttuk. Şimdi ben e, fırını açıyorum arkadaşlar ve sileceğim güzelce. Daha sonra umarım şunlar çıkar, çıkıyormuş. E, bayağı bir güzel emildiğini düşünüyorum. Yani bayağı <laughs> ortada böyle kirleri görüyorum şu an. E, daha sonra da artık ben editin başında otur, editin başına oturacağım. Şimdi hemen hızlıca bunu da yapalım. Bu da bir aradan çıksın. Başka ne iş kaldı biliyor musunuz arkadaşlar? Benim bugün yapmadığım, yapmak isteyip de yapmadığım aslında. Çamaşırları düremedim. Bir, zamanım yok şu an. Yapamam yani.
Evet, artık mutfağın temizliği ve diğer odalar işte neyse nereyi temizlediysem oraların temizliği bitti arkadaşlar. Sadece dediğim gibi öteki iki oda kaldı. Oraları da artık yarınki vlogda, yani Aralog'da çekeceğim. Öyle görünüyor yani. <laughs> Yapacak bir şey yok çünkü. Bugün artık bu kadarlık olsun. Ee, ben de editin başına geçmem lazım Ali uyanmadan. Çünkü gece bir kere uyanıyor. Sonra eğer beni yanında görmezse böyle sık sık uyanıyor falan. Onu yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve beni seviyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hype puanı ile desteklerseniz de çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki Aralog videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.